Merhaba arkadaşlar. K N C şu bölgede beş buçuk doların üzerinden başlayan düşüş trendi sona erdi. bir on beş ve bir yetmiş bir aralığında yatay harekete girdi. Ve bakın şimdi de yatay hareket bandının direncini zorluyor. Halihazırda taşıyanlar şu bölgede satmalı. Bu direncin teknik olarak kırılması durumunda yeni alım yapılabilir veya şu bölgede satanlar yeniden trend yatırımcısı olarak pozisyon açabilir. Göstergelerde olgunlaşma var. R S I'lar düşeni kırmış, destek oluşturmuş, yükseliyor. Stokastik slow trigger'in üzerinde aşırı alım bölgesine yaklaşıyor ve her iki M A C D'den de onaylı alt sinyalleri var. İzlediğimiz dört momentumda yüz referansının üzerinde ve yönleri yukarı ve seanslık grafikte de arkadaşlar gördüğünüz gibi henüz bir yetmiş bir direncinin üzerinde günlükte olduğu gibi seanslıkta da kapanış gelmedi. Yeni pozisyon açacakların buradaki direnç kırılmasını beklemesi gerekir. Direncin kırılması durumunda da ilk hedef iki nokta otuz, ikinci hedef iki nokta doksan beş dolar seviyesindeki yatay dirençler olur. Seansı izleyebilen kısa vadeci yatırımcılar şu kanalı takip edebilir. Bu kanalın destek olarak kullanılmasına bu kanala gelişte alım planlayabilir. I N J. Arkadaşlar I N J'de yirmi beş dolardan başladı düşüş trendine ve gördüğünüz gibi bir nokta on altı dolara kadar düşüş devam etti. bir nokta on altı bir nokta elli üç dolar bandında yatay hareket etti ve şu bölgede arkadaşlar yatay hareket bandının direncini kırdı. Bakın direncin üzerinde bir, iki, üç, dört günlük kapanış geldi. Bu şu kapanışta esasında şuradaki üçüncü kapanışta bakın hem uzaklaştı hem döndü yukarıdan test etti, kırdı. Şurada kibar bir ayı tuzağı yaptı ve şimdi yükseliyor. Bu şu esnada bir elli beş, bir elli yedi buralarda alım yapılmalıydı. Ve burada arkadaşlar hedef bakın şurada göreceğiniz ilk hedef iki seksen bir ve ondan sonra da dört dolar. dört dolar önemli bir direnç seviyesi. Neden? Çünkü bakın düşen buradan geçiyor ve iki yüz günlük E M A'da bu bölgede, dolayısıyla buraya yaklaşırken zorlanmaya başlayacaktır. Bunu bilelim. Bu arada Halihazırda taşıyanlar iki seksen, üç buçuk, dört dolar dirençlerinde satış planlayabilir. Yeniden almak isteyenler arkadaşlar sabırla bekleyecekler. Ya bir gevşeme gözleyecekler ya da bakın stokastik slow'u açtığımız zaman bunun aşağı doğru inip yukarı doğru dönmesini bekleyecek. Trend başladığında stokastik slow'un aşağıda inip yukarı doğru dönmesi geç alım fırsatını bize gösterir.